Bu da bir polemik oluyor. Ne kadar kullanalım diye. Bir kere zaten sen günde iki bin ünite alsan hani dişinin kovuğu olur kışın. Kışın onu beşe kadar çıkarabilirsin. Şöyle bir ölçersin. Eğer ellilerin üstüne çıkaramıyorsan onu biraz daha yukarıya doğru çekebilirsin. Yani kilo başına şu kadardır diye bir cümle gene çok yuvarlak. Çünkü D vitamini kullanabilme, güneşten yapabilme gerçekten genetik olarak çok değiştiriyor. Ve D vitamini kadar basit bir şey de bütün all cause mortality'yi değiştirdiği için buna bir odaklanmak lazım. Yani eksikse biraz daha alalım. Şöyle bağlayacağım. Şimdi mesela bunun yayınlandığı zaman modası geçmiş olabilir ama şunlar geliyor. İşte meğerse longevity'nin tek bir vitamini varmış, çok da ucuzmuş, aman ne kadar da kolaymış. Ne efendim vitamin D'ymiş falan. Ya zaten vitamin D'nin her şeyi moleküler düzey, düzeyde iyileştirdiği biliniyor. Şimdi longevity trend diye vitamin D longevity yapıyor mu acaba diye bakıp bir yola olumlu geldiğini bulup oymuş diyorlar. Ya zaten öyleydi yani. Ölçtüreceğiz. ellinin üstüne çıkarmaya çalışacağız. Günde iki bin kullanmak birine sormamıza gerek olmayan bir şey. Eğer düşükse beş bine kadar çıkabiliriz. Her vücut bunu alsan da yapamıyor, güneşten de yapamıyor. İlla kurcalayacaksın. Hakikaten bunu kurcalayacak bir hekim düzeyinde servis alabilirsin. Ama maksimum dışarıda ışıkta olduğunda, özellikle sabah ve akşam, bence en önemlisi sabah. Sabah gün ışığını aldığında vücut aslında to do listine, ha, bu, bu saatte bu kadar yoğun bir gün ışığı varsa mevsimde şudur, öğlene de hazırım ben D vitamini yapmaya gibi bir ön hazırlık yapıyor.